Mutfak ve banyo gibi tezgah içeren ürünlerde üretim ve montaj süreçlerimiz hakkında bilgi vermek isterim. İlk olarak sizle görüşüp ihtiyaçlarınızı dinliyoruz. Ardından yerinde ölçü alarak mutfak veya banyonun yapısına uygun bir taslak çiziyoruz. Bu taslağa uygun olarak fiyatlamamızı yapıyoruz. Sizin beklentinize göre tezgah ve dolap malzemelerini belirliyoruz. Örneğin mutfakta genellikle kuvars, granit, mermer gibi malzemeler tercih edilirken banyoda suya dayanıklı, kompakt laminant, doğal taş, cam veya seramik lavabo ürünlerini öneriyoruz. Detaylara beraber karar verdikten sonra dolapları ve tezgahları üretmeye başlıyoruz. Burada CNC kesim, lake boya uygulaması ve montaj için gerekli hazırlıklar yapılıyor. Üretimde son kontrollerden sonra uygun paketleme yapılıyor. Üretim tamamlandıktan sonra ekibimiz öncelikle dolap montajımızı yapıyor. Ardından tezgah montajı gerçekleşiyor. Dolap montajımız tamamlandıktan sonra tezgah ölçüsü duvar ve dolaplara göre alınıyor. Yani dolap montajı yapıldıktan en az 4-5 gün geçtikten sonra tezgah montajımız yapılıyor. Genelde atlanan bir detaydır. Son aşamada kalite kontrol yaparak her şeyin sorunsuz olduğundan emin oluyoruz. Sizin onayınızla beraber süreci tamamlıyoruz.